Değerli arkadaşlar, tabi ateşkesi olması iyi bir şey. En azından oradaki insanlar bir nebze de olsa rahatlayacak. Çünkü her gün bombalar atılıyor. Her gün çile çekiyorlar. Her gün ızdırap içerisinde o insanlar. Yani bir nebze de olsa rahatlamak adına iyi bir şey oldu. Tabii ama şunu unutmamak gerekiyor. İsrail vermiş olduğu sözleri tutan bir devlet değildir. Yine saldırır, yine saldıracaktır İsrail. Bu durmaz. Yani kuduz hastalığına yakalanmış bir köpek düşünün. Bu saldırmadan durabilir mi? Duramaz. İsrail'in durumu böyledir. İlla ki ısıracak, saldıracak bir yer arar. Çünkü bunların arz-ı mev'ud hedefleri, yani vaat edilmiş topraklar hedefleri var. Nil'den Fırat'a kadar Büyük İsrail Devleti'ni kuracağız diye bakıyorlar. Öyle itikat edip öyle düşünüyorlar. Hal böyle olunca da ya bunun pazarlığı olmaz. Yani bir Hristiyan gelse dese ki size, ya sen diyorsun ki Allah birdir, tektir. Diyoruz ki işte baba oğlu kutsal ruh vardır. İşte arada buluşalım, ne üç olsun ne tek olsun, ortada buluşalım iki olsun dese sen kabul eder misin? Etmez. Niye? Çünkü itikat pazarlığa kapalı bir şeydir. Dersin ki bizim itikadımız Rabbimiz tektir, ilahımız tektir, Allah'ımız tektir. Elhamdülillah. Ne kadar şükretsek azdır. Ve bunlar sapkın itikatlarıyla teslis inancına sahipler. Yani nasıl bunun bir pazarlık görüşmesi olmuyor ise İsrail'in de itikadı arz-ı mev'ud topraklarına ulaşmaktır. Yani siz şunu deseniz ki ya sizin Büyük İsrail Devleti inancınız var. Hadi gelin pazarlık yapalım da Filistin'i size verelim veya işte Ürdün'ü, Lübnan'ı da alın. Ama hadi Nil'den Fırat'a kadar da daha fazla genişlemeyin deseniz. Siyonistler bunu kabul eder mi? Etmez. Niye? Çünkü itikat pazarlığa kapalı bir şeydir. İnsanlar bunu anlamıyor. Tekrar ediyorum. İtikat pazarlığa kapalı bir şeydir. Ya inanırsın ya inanmazsın. İnanmıyorsan inanmıyorsundur. Yani onun biraz aşağısı, biraz azı olmaz. İnanıyorsan da inanıyorsundur. Onun orta yolu olmaz. Bu Siyonistlerin itikadı da Nil'den Fırat'a Büyük İsrail Devleti'ni kurmak. Bunun pazarlığı olmaz. Yani size biraz daha geniş topraklar verelim de hani Suriye'den, Irak'tan, Türkiye'den toprak istemeyin deseniz bunu yapmaz. Ancak taktiksel olarak yapabilir. Daha geniş bir alana yayılmak için taktiksel davranır. Tamam, bu şartlarınızı kabul ediyoruz diyebilir. Ama oralara yerleştikten sonra da yine savaş çıkartır. Yine daha fazlasını ister, daha fazlasına ulaşmak ister. Çünkü itikat pazarlığa kapalıdır değerli arkadaşlar. Bu sebeple bunlar da şu an kendi menfaatlerine gelen bir şekilde bu anlaşma gerçekleşeceği için, çünkü içeriden de sıkıntılı halleri var kendi iç politikalarıyla alakalı veya sistem sallanıyor, daha önemlisi.
Yani dünya sistemi şu an sallanıyor. Bunu da görmüş olabilirler. Buradan dolayı bir anlaşmaya yanaşmışlardır. Yani şunu zannetmeyin. Hani biz Gazze'de çok insan öldürdük, tam bu kadar yeter olduğu için anlaşma imzalandı, ateşkes imza, böyle bir şey yok. Gazze'liler kimsenin umurunda değil. Oradan açlıktan çocuk ölmüş, bebek ölmüş, İsraillerin umurlarında bile değil. Niye daha az öldü diye onlar duruma bakıyorlar. Peki bu ateşkese neden yanaşıyorlar? Dediğimiz gibi mutlaka bir menfaatleri vardır bunların. İkinci olarak dikkat edilecek husus, şu anda dünya sistemi çatırdıyor, çöküyor. Dünyanın her yerinde milyonlarca insan eylem yapıyor şu anda. Bu durdurulamaz artık. Bu kıvılcım bir kere çakıldı. Artık halklar devletlerine güvenemiyor. İşte bakın Avrupa'ya. Hangi Avrupa'daki halk kendi devletine güvenebiliyor şu anda? Veya dünyadaki diğer devletlere de bakın. Milyonlarca insanlar sokakta. Devletleri müdahalede bulunmasalar bile insanlar olarak gemilerle, teknelerle Gazze'ye yürüyorlar insanlar denizden. Yani karayolu kapalı ama bu sefer denizden yürüyor. Orada da 50 tane tekneyi durduramadılar. Yani aslında karşımızda kağıttan bir kaplan var. O kadar bile değil de bir aslı esas falan yok. 50 tane tekneyi durduramıyor. Koskoca donanmayı karşısına diziyor ama aradan dereden hala insanlar ilerlemeye devam ediyor. Peki 50 teknede 50 gemide hal böyleyken 1000 tekne 1000 gemi olsa ne olacak? Bir düşünün. Durdurmaları mümkün değil. İlla ki Gazze'ye o teknelerden bazıları ulaşacak. Bu kesin. Ulaştığı zaman İsrail'in dokunulmazlığı, o büyüklüğünün olmadığı, aslında ne kadar küçük olduğu, birkaç tekneyle bile baş edemediği ortaya çıkacak. Bu tekneleri durdurmaya kalksa, ateş atsa, misalen 1000 tane teknede, gemide dünyanın kaç tane ülkesinin vatandaşı var. Bunları öldürse o ülkenin halkları devletlerine isyan edecek. Devletler zaten bunların istediği şekilde bu sefer kendi yöneticilerine kaybedecekler ve gerçek bir halk devrimi o ülkelerde yaşanmış olacak. Mevzi kaybedecekler. Bunların olmasını istiyorum. Bak bunların hesabını hepsini yapıyor. Diyor ki bu işi artık hani 2 sene sürdürebildi. Az önce dediğimiz gibi yani sakın mesele Gazze'liler olduğu için falan değil. Veya işte birileri devreye girmiş de işte barış anlaşmasına zorlanmış falan filan değil. Dünya sistemi çatırdıyor, çöküyor, çöküyor. 50 gemiyle, tekneyle baş edemiyor. Bu diyor 1000 tane olursa hiç baş edemeyiz. Eğer bu yolla engellemeye kalkarsak bunlar Gazze'ye ulaşır. İtibarımız zedelenir. Girişini engelleyebilir miyiz? Evet, engelleriz. Bunun için ne yapılır? Bunun için ateş açarsın. Zaten silahsız engellersin. Hepsini engellersin. Bu sefer de o milletlerin halkları kendi vatandaşlarına sahip olmak için eylem yaparlar ve başlarındaki yöneticiler eğer ki Gerekli fiziki müdahalede bulunmazlar ise bu sefer o ülkelerdeki yöneticilerini kaybederler. Durum bu kadar basittir. Bunu isterler mi? İstemezler. İşte bunun sebeplerinden bir tanesi bu. Ama her ne kadar bu olsa da artık ok yaydan çıkmıştır değerli arkadaşlar. Bu artık dünyanın her yerinde Siyonizme karşı bir ciddi manada karşıtlık oluştu. Geçen haftalarda bir sohbette söylemiş idim. Rahmetli hocamız 40 sene anlattı da insanlar anlayamadı diye. 40 sene anlattı, insanlar anlayamadı. Gazze olayları ise 2 senede tüm dünyayı anlattı. Siyonizmin ne demek olduğunu, yani Siyonistlerin nasıl bir kimse olduğunu anlattı. Daha Siyonizmi anlatamadı gene. Niye? Çünkü Siyonizmi yine insanlar şu anda çok kötü bir şey, Siyonistler kötü bir şey olarak anlıyor ve algılıyor. Doğru. Gazze olayları bunu ortaya çıkardı, bunu anlattı tüm dünyaya. Ama Siyonizmin genel olarak anlaşılması hali hazırda büyük bir eksiklik. Hala anlaşılmadı. Filistinliler için Siyonizm İsrail askerlerdir. Başka başka ülkelere giden İslam ülkelerine, Fas'tan Endonezya'ya kadar pek çok Müslümanın zaten bu genel bir dünya siyasetiyle alakalı, nasıl yürüdüğüyle alakalı bir fikri yok. Ancak başlarında zalim yöneticiler varsa onlardan muzdaripler veya komşu ülkeler kendilerine baskı yapıyorlar ise, bir savaş, işgal durumu varsa onlardan müzdaripler. Ama Siyonizmin genel olarak çerçevesinin çizilip de ne olduğu hakkında yine bilgileri yok. İşte bizim arkadaşlar geçen yıl Afganistan'a sünnet organizasyonuna gitmişlerdi. Oradaki izlenimlerini geldikleri zaman bizlere aktarmışlardı. Orada dikkat ettiğimiz husus şu. Şimdi bu insanlar Ruslarla çok yıllar boyunca savaştı. Amerikalılarla yıllar boyunca savaştı. Ama bu insanlar için düşman Amerika veya düşman Rusya. Siyonizmle alakalı bir bilgi yok. İşte Amerika geldi, işgal etti, kötüdür. Ruslar geldi, işgal etti, kötüdür. Haberleri yok dünyadan. Veya dünyanın pek çok ülkesi için böyle. Pek çok insan için böyle. Mevcut dünya sisteminden bir haber bu insanoğlu. Hala devletlerin olduğunu zannediyor. Devletlerin birbiriyle anlaşma yaptıkları veya savaştıkları, barıştıkları falan filan bunları falan zannediyor insanlar. Hayır. Dünyada şeytanın bir saltanatı var. Bu da Siyonizm eliyle bütün ülkelere el atmış halde ve bütün bir insanlığı kontrol ediyor. Mesela bu. Yani buradan ta insanlar nerelere nerelere gidiyor. Çok enteresan. Zihin bulanmış çünkü. Küçük yaştan itibaren Siyonizmin uyutma projesine maruz bırakılmış ve bu şekilde uyutulmuş bir insanlık var. Destekleyici unsur olarak da medya ve sosyal medya, görsel medya, televizyon ve benzeri kitle iletişim araçları ve dahi oyalamak için de futbol gibi başka toplu organizasyonlar falan filan. Beşiğe almış insanlığı sallıyor. İnsanların haberi yok. Yani sizin şurada çok rahat ulaştığınız bu bilgiler, insanların haberi yok bunlardan.
Yani Siyonizm dediğimiz şey bu anlaşılmadan dünyanın yapısı anlaşılmaz. Şeytani yapı anlaşılmaz. Bir hak nizam var, bir batıl nizam var. Şu anda şeytanın saltanatı, yani batıl nizam var dünyada. İşte bunu da insanlar neyi ne kadar öğrenebilirlerse öğrendikleri o kötü şeye kötü olarak bakıyorlar. Öğrendikleri kadarıyla.